Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Invite e, Logger Tracker botu göstereceğim. Bayağı gelişmiş bir bot. Videoya geçmeden önce e, seninpanel nokta com nokta tr sitemizden çok ucuza Discord üye hizmetleri alabilirsiniz. Örneğin bin tane üye yirmi beş lira veya boost hizmetlerimiz var. Tabii şu an stok yok. Burada e, boost hizmetlerimizi de inceleyebilirsiniz. Çok uzatmadan altyapıya geçelim. Şimdi e, sürükleyip Visual Studio açıyorum. Burada doldurmamız gereken bir kısım var. Bize, bizden token isteyecek. Token'i buradan reset token deyip copy diyoruz. Ardından buraya yapıştırıyorum. Ardından buradan yeni terminal deyip terminal oluşturuyorum. N P M'yi yazıp modüllerimi indiriyorum. Ben indirdim. O yüzden indirmeme gerek yok. Botu başlatmak için node nokta yazıyorum. Bot sorunsuz bir şekilde açıldı. Ee, şimdi davet sistemimi kuruyorum. Davet sistemi dedim, genel dedim. Embed mesajını seçiyorum burada. Normal mesaj veya embed mesajı. Ayarlandı dedi. Şimdi birini davet ediyorum. Şuradan davet linki oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi U N ile başlayan bir davet linki var. Evet, gördüğünüz gibi davet vermiş olduğum davet linki ile giriş yaptı ve burada linkini gösterdi. Kimin sayesinde geldi, kim geldi burada gösteriyor. Şimdi davetlerim komutunu deniyorum. Gördüğünüz gibi toplam davet, toplam gerçek davet olarak gösterdi. Şimdi sunucudan atıyorum. Gördüğünüz gibi görüşürüz Slenzy. Lourity tarafından davet edilmişti. Link ile giriş yapmıştı dedi. Burada da sunucuda kaç kişi kaldığını gösteriyor. Davetlerim dedim. Gördüğünüz gibi toplam fake davet olarak gösterdi. Toplam gerçek davetimi de, e, sıfırladı. Toplam daveti de bir olarak toplam daveti de bir olarak gösterdi. Tekrar gelmesini söyleyeceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi tekrar geldi. Daha önce Lourity tarafından davet edilmişsin dedi gördüğünüz gibi. Davetlerim diyorum. Gördüğünüz gibi fake davetimi silip bana gerçek davet ekledi bir tane daha. Böyle böyle arttırılabiliyor. Daha insanları davet ettikçe. Başkalarının davetlerine bakabilirsiniz. Buradan kullanıcı seçiyorsunuz. Mesela ben Silenzi'ninkine bakmak istiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır gözüküyor. Kim tarafından istendiği de burada yazıyor. Bugünlük bu kadar da altyapıyı almak için Discord G G altyapılar sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Buraya abone S S, abone S S'ini attıktan sonra altyapılar kısmından sunucuya girip altyapılara ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.